Ne tilki yaşıyor burada? Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün tekrardan tilki ipucu. Ne? Ve çizgi film makinesine komik montajlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım videomuza geçelim.
Tilki yaşıyor bu. Ay Allah, bu ne?
Anlattım bebe. Bak bak ne oluyor? Çizgi film makinesi gidiyor arkanda. Ne? Herkesten neden böyle sor? Ne? Kara tuzu mu? Ama neden biliyorsunuz değil? Ne?
Hadi pusulayı tekrar izleyelim.
Ya neden bu sırayı işlemeyi istemiyorum be?
Dondurmayı görmek istemiyorum. Her şey o dondurma yüzünden.
Her şeyden bizim oldu. <laughs> Böylece böyle sağlıklı o varmış.
Hatırladım.
Ne?
Dondurmayı görmek istemiyorum.
Onu bir hafta tilki gördü.
Her şey o dondurma yüzünden oldu.
Ne, çocuklar neden bir hafta izliyorlar mı? Ne? Ne? Su kahvaltı hazırlıyor. Özür dilerim baktığım için sen kahvaltı mı yapıyorsun? Ya ben kahvaltı yapmıyorum.
Her şey o dondurma yüzünden oldu.
Ne? Neyse ki öğretmenlere öğretmeni ve şeylerimizi yazdık. Bu konuda
Tilki ipucu başlıyor.
ara reklam ama reklam yok ki. Yarışma devam ediyor arkadaşlar. Araya vermeyin.
w w w nokta t r t çocuk nokta com ve w w w nokta tilki takipte nokta com yarın.
Görüşürüz. Ben, ben, yani, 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 tavşan topun üstünde koşuyor. Böyle doğruyor. Bir sıra kuzakçı erbaplar.
Aynen. Ne? Çocuk servisi müzik kulübesi. Biletle bonus sahnesi görüşü. Doyun cacım bir adam bir Demir gitmek için derin gözüme gitmelisiniz. Bu tiyatroya girmelisi iletimi yapmayı çıktı. İstersen sen ben çeke tabii tabii yapmam. Bu çizgiye poz verin. Seni sana kadeleyi. Ne? Edirne'de. Ne? Evet erkeğim bebeğim. Bebeğim tabii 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 nokta. İzle takip nokta com. Yarın görüşürüz. Çekil ipucu soner. Bu resim çok uzaktan geldi. Tek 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 tek. Ben hayır. Ben tam alırsınız ama ne? Nerede diyordu? Nerede nerede? Bye bye. Ne?
Çocuklar, size sesleniyoruz. Yemek yiyeceğiz.
Dondurmayı görmek istemiyorum. Her şey o dondurma yüzünden oldu.
Bu nasıl? Hemen gittiniz. Burada trenden gideceğiz.
Tez hortlamasıdır papa.
Sekiz hortlaması mı?
Yeah! Arkadaşlar şimdi mancılık başlıyor. Hemen eline geçin. Yarışma başlıyor.
Verilen
İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, buraya gitmek için w w w nokta tilki takip nokta com ya da çizgi film, film makinesine başvurmak için w w w nokta çizgi film makinesi nokta com'da. Hoşçakalın.